Herkese selamlar, sevgiler. Evet, sezon 15. Kankam hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni sezon geldi. Bu videoya bir like'ını bir de lütfen abone değilsen kanalımıza abone olursan gerçekten bizi mutlu edersin. Bu videodan çok umutluyum arkadaşlar. Şimdi gecenin tam 5'i arkadaşlar. Devam edelim. As Ligi'nde bitirdiğim için bana falan filan verdi. Cart curt. Oo, değişik kıyafetler cart curt demiş. Yavaş yavaş ilerliyorum. Yeni bir heyecan arkadaşlar. Hep birlikte görerek, izleyerek devam edeceğiz. Yeni bir macera başlıyor. Royal Pass'a göz at. Hemen yüzleyeceğiz arkadaşlar. Efsane efsane şeyler yapacağız. Wow. Geçmek istemiyorum, izlemek istiyorum çünkü görmedim. İlk defa oyuna girdim. Ninja gibi. Ninja'ya benziyor. Ama şu an kararsızım. Ninja. Bence bu bir ninja. <coughs> Çok pardon. Bu arada ninjaları çok severim. Cowboy 1'dir, 2 ninjadır arkadaşlar. Tamam hani. Beyond Ice. Tamam geç. UC, UC, UC. Şu 8000 UC free'likten alacağız arkadaşlar. Bas yükselt, ödülleri göster. Önce bir ödülleri görmeden önce bir UC yüklemesi yapalım arkadaşlar. Tamam. Okey, ünvanlar. Şimdi arkadaşlar size şöyle gösterelim. Buradan Elgato'yu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, Midas bakın Perdigital ve Midas Buy. Perdigital'dan arkadaşlar buraya üye olup benim verdiğim link var aşağıda, haberiniz olsun. Aşağıda link bıraktım. Sabitledim hatta yorumlara. Buradan hemen ne kadar alalım? 2 tane alalım. Zaten bende 10.000 UC var. Hemen alışverişi tamamlıyorum arkadaşlar. Burada bonus geliyor arkadaşlar. Mesela 36 TL'lik bonus. Hem bonuslu hem de güvenilir alışveriş için Perdigital'den alışveriş yapabilirsiniz. Buradan arkadaşlar kendi ID'mi giriyorum. 510 926 827 idi. Buradan Midas Buy'a giriyoruz. Hemen buradan kodu kopyalıyoruz. Gönderiyoruz. Bu kadar. Buradan tekrar kodu alıyoruz. Buradan PUBG Mobile'e tıklıyoruz. Buradan app'ine tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında da o kadar siteye yükleniyorlar ki şu an baya bir sıkıntı. Buradan OK diyoruz. ID'mizi yazıp gönderiyoruz arkadaşlar. Hop. Satın alma başarılı. Daha sonrasında da diğer kodu hemen kopyalıyoruz, koyuyoruz, yapıştırıyoruz. Perdigital'den güvenli alışveriş ve bonus alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim oyuna ve güncellemenin detaylarına. Şimdi kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar kaç UC'miz oldu? 25.000 UC'miz var. Önce RP'ye tıklıyoruz. Bu arada sezon sıfırlandı. Arkadaşlar Nimo TV'de canlı yayınlarımızda Fatih Ligi'ne kasıyoruz. Şimdi 3. şahıs. İlk defa 3. şahıs Fatih'e kasıyorum. As Ligi'ndeydim. Şimdi pası yükselteceğiz arkadaşlar. Burada neler var? Bir şey söyleyeyim mi size? Açık ve net söylüyorum arkadaşlar. Pası bir yükseltelim. Bu 1800 UC olandan. Tamam.
Fullleyeceğim direkt. Sizleri hiç bekletmeyeceğim. Yorumlaşacağız. Kapat abi. Tamam. Tamam. Problem yok. Şimdi rütbe al diyorum arkadaşlar. Direkt. BP ile alınıyormuş. Ne? BP ile mi? Bilmiyorum. Anlamadım şu an arkadaşlar. Sadece 100 seviye yapmak istiyorum direkt. Hadi 100 100. Buradan tıklayıp 100 yazamıyor muyuz? 10 10 arttırabiliyormuşuz. Tamam. Tamam. Direkt bunu 100 yapıyoruz arkadaşlar. Tamam. Satın alınsın mı? Alınsın abi. Royal Pass'ım 100 oldu arkadaşlar. Sizlerin de inşallah olur. Bu arada Instagram hesabımda çekilişler yapıyorum. Nimo TV'de de çekilişler yapıyorum. Bu yorumun altına da ID'ni bırak kankam. Bu yorumların altından da 25-30 kişiye Royal Pass hediye ederim. Canlı yayınlarımda çok çok daha dağıtıyorum. Haberiniz olsun. Şimdi bunları alalım arkadaşlar. Aynısını seç demiş. UC'yi alacağım ben. Tamam. Öncelikle zırh eldiveni Thompson gelmiş. Şöyle kameramı da aşağıya indirirsem muazzam derecede güzel olacak. Daha sonrasında bir tane samuray gücü sis bombası diyor. Gayet güzel ama bu sis bombası mesela şey olsa daha iyi olabilir. Beyaz ya, hep beyaz oluyor. Bence farklı renklerde sis bombaları skinli olarak gelebilir. Ben umutluyum. Bu arada inşallah Royal Pass alabilirsin. Alamazsan da inşallah benimle karşılaşırsın ve ben sana alırım kankam. Oo bak bu çanta güzelmiş. Altın geceler sırt çantası. Altın geceler. Gölge suikastçı seti. Bir şey söyleyeceğim. Bence ilk defa bu kadar çok kıyafet veriyor. Bence kaçırılmayacak bir Royal Pass olabilir şimdilik. Çok güzel. Suikastçıdan tava, samuray gücü. Tava, devam edelim. Kraliyet kaplaması. Uçak çok hoş değil gibi. Bu kıyafet gümüş yıldız giysisi demiş. Bak kask güzelmiş. Kask güzelmiş. Samuray ile alakalı. Gayet güzel. Eski samuray filmlerinden izlediyseniz genelde bu tarz bir maske kullanıyorlar. Ön tarafındaki dişli ve göz olan yerde. AKM var verdi bize, çok güzel. Samuray gücü giysisini verdi. Oy bu çok tatlı. Bak bunu sevdim arkadaşlar. Samuray gücü kaskı demiş. Bu çok güzel bir şeye benziyor. Bitti mi? Tamam şimdi görüntüle. Okey. Bitti mi bu kadar mı? Koskoca Royal Pass aldık. Bu kadar mı? Bitti mi lan? Şu BP ana. Ne lan ne oldu? Hani bir şey vermedi kanka bize. Ulan RP kartını kullanmadık. Beleş ve UC gitti bu arada. Allah'ım RP'leri kullanmadık kanka. Allah'ım burada vardı bak, 5 sezon daha kullanabiliyorduk. Ha bu değilmiş, dur. Şu bari bir şeyler versin bize üstad. Boşa gitti lan. Allah Allah. Neyse. Kaybettik artık, yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Ender PUBG sandığı gelmiş bize. Hemen onu bastık. Bundan bir UAZ verdi. Kraliyet UAZ'ından. At maskesi verdi. Şimdi RP'ye tekrar geldim. Burada ödüllerde arkadaşlar Thompson var, kıyafet var, kask var. Herhangi bir şekilde işin açıkçası çok bir şey yok. Şurada bir emoji var, ağlama. Çok kullanacağımızı düşünmüyorum. Bunları geç. Bu neymiş? Bunları çok kullandığım şeyler değil. Şu kıyafet Denenebilir. İşin açıkçası bence VSS var. Burada ekstra olarak. Çok über, olağan dışı, of dediğim bir şey yok kesinlikle ve kesinlikle. Buraya keşke samuray ile alakalı bir şey koyabilirlerdi. Geç. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bir cacık çıkmadı. Bence hiçbir şey yok. Bence Royal Pass'ta hiçbir şey yok. Ödülleri alda ne var peki? Bu birikir, alırım bunu arkadaşlar. Çok önemli değil. Kolay bir şey. Ama işin açıkçası bence şu kıyafet bile bundan daha iyi. Çok çok daha iyi. Bu arada şunu çıkarttım. Lan bunu ben arabayı çıkarttım. Araba çıktı bu arada ha. Bu bizim hangi araba? Eski araba. Bak inanın bu kıyafet bile daha güzel. Bende kaç tane var acaba? Şuradan 450 tane, 5 tane alabiliriz. Bence yorumsuz arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Hani umduğum gibi bir Royal Pass dönemi değil. Kesinlikle ve kesinlikle değil. Hani buradan al bunu giyelim, bunu takınalım dediğim bir şey yok. Alınma tarihine göre yaparsak bu var. Bu gayet kullanışlı. Bak sezon 15'te dediğim gibi 4 tane kıyafet veriyor arkadaşlar. Çok fazla kıyafet var. Ama uf bu kıyafet de harikaymış dediğim bir şey yok. Alınır mı? Alınır. Neden? Çünkü arkadaşlar alınma sebebini söylüyorum. Bakın her zaman söyledim bunu, tekrar ediyorum. Bakın burada UC veriyor. 30 UC bak. 30, 60, 90, 120 böyle devam ederek size Royal Pass yani buradan yüzlediğiniz zaman tek tek görevleri yaparak haricen buradan bir tane de 660 UC sizde birikiyor. Yani bir kere Royal Pass aldığınız zaman bir ömür Royal Pass'ınız aslında oluyor. Ama insanlar işte onu kullanıyor. Ama bir şey diyeceğim, ben hiçbir şey göremiyorum bu arada ya. Ben Royal Pass'a dair hiçbir gerçekçilik, hiçbir muhabbet görmüyorum, göremiyorum. Direkt fullledik. Şurada bir kask vardı. Bir kaskı deneyelim. Bence kalın bir kask. Ben çok fazla böyle yer kaplayan yerleri sevmiyorum. Yani hitbox olayından çok fazla tedirgin olan birisi olduğum için. Hatta kaskımı da ben girmişken değiştireceğim. Ne yapabiliriz? Çok güzel kasklarım var ama kullanmayı sevmiyorum çoğunu. Neyse bunu kullanalım. Bu 2'den asılmış. Değişik, tamam. Kullanılabilir mi bilmiyorum. Dursun bu arkadaşlar. En azından siyaha uyumlu. Gelelim buralara. Buralarda ne var? Buralarda hiçbir şey yok arkadaşlar. Buradan kasa masa gelmiş mi? Ona bakacağım. O da yok. Bu kadar UC yatırdık arkadaşlar. Bir şeyler yapabilir miyiz? Galiba ekstra hiçbir şey gelmemiş. Ben görmüyorum. Murat sen görüyor musun? Yok.
Çöp abi.
Bence çöp. Ben yani bu saate kadar uyumadım. Buraya kadar da videoyu izlediniz. Yani değer mi? Kesinlikle. Alın abi, şimdi 660 UC geri geliyor size. Hani Sonuçta bu oyunda vakit geçiriyoruz. Ama ben olsam almayabilir miyim? Ben arkadaşlar alırım zaten UC falan yatırdığım için. Sizlerden de bir 30-50 kişiye Royal Pass hediye etmek istiyorum dediğim gibi. Haricen size bir şey daha söyleyeceğim. Bunu çok fazla söylüyormuşumdur bu aralar ama şurada bir popülerlik sıralaması var arkadaşlar ve bu popülerlik sıralamasında ilk 12'ye kadar gireceğiz neredeyse. Mesela çok az kaldı ya. 30K 13. sıraya geleceğiz en azından. Mesela bu haftada arkadaşlar, geçen hafta burada 5. bitirmiştik. Bu hafta 8.yiz. Bence biraz zorlarsak popülerlik sıralamasına girip burada toplamda 19. sırada, bu haftada da ilk 5'lerde falan görebilirsiniz. Bana popülerlik atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sevinirim. Ben de sizlere bol bol çekilişler yapmaya ve güzel içerikler çıkarmaya çalışıyorum. Ayrıca dediğim gibi arkadaşlar bu sezon bizi Plat 2'ye atmış galiba. Hani Plat 2'deyiz. Tam gaz son hızla çok hızlı bir şekilde Fatih Ligi'ne bu sezon 3. şahısta kasacağım. Bunu gerçekten istiyorum. Burada sezona girdiğimiz zaman arkadaşlar, profile geldiğim zaman burada bütün sezonlar Fatih Ligi'nde görebilirsiniz. Sadece şu son sezonda Taç 2 yazıyor. 13. sezonda ben As'a çıkmıştım. 5 maç oynamamışım asla. Yani As'a çıktığımız zaman 5 maç açıp oradan ödül almamız gerekiyormuş. Çıkamadığım için beni taça atmış. Burası da As, normalde 14. sezonda As bitirdim. Ama bu sezon 3. şahısta Fatih Ligi'ne çıkacağım. Ve size Fatih Ligi videoları atacağım arkadaşlar 3. şahısta. Ama Fatih Ligi'ne de nasıl çıkacağım biliyor musunuz? Emülatörlere karşı oynayarak. Ben tabletimi alacağım abi elime. Kendi karşıma klavye mouse'la oynayan, bilgisayardan oynayan, emülatörden oynayan insanlarla çatışarak, hilelerle çatışarak oynayacağım. Çünkü mobilden oynadığım zaman alıyorum 25-30 kill, artık beni sarmamaya başladı ama klavye mouse'la oynayanlar bir tık daha kolay oynadığı ve rahat oynadığı için arkadaşlar onlara karşı zorlu mücadelelerimizi izleyeceksiniz. Hepinizi çok seviyorum ama şuradan birazcık kasa açmasak olmaz. Geçenlerde çıkaramadığımız arabayı var, çıkartalım diyeceğim de kararsız kaldım şimdi. Burada ödülleri aldı da hiçbir şey yok. Yani bilemedim. Bunu da alalım yani almışken. UC boşa gitti ama alalım arkadaşlar. Tamam. Giyelim. Deneyelim. Yeni sezondur. Üzerimizde kalsın diyelim mi? Bence demeyelim. Bence o kadar güzel bir şey değil. Ama şu bir tık iyiymiş. Şu şerif bile çok daha güzel abi ya. Bunlar bile çok çok daha güzel. Neden böyle bir şey yapmışlar ki? Bende çok acayip kıyafetler varmış. Bu arada ilk defa görüyorum arkadaşlar. Ben bunları çıkartmışım. Büyük ihtimalle bir daha umursamamışım ya. Bunlara baksana, güzel şeyler varmış. Bir ara hesap tanıtım videosu yapabilirim aslında sizlere arkadaşlar. Her şeyimiz mevcut aslında. Şimdi neredesin kasa? Premium sandık. Onlu arabayı ver. Bizi seven, izleyen, like atanlar için ben buraya 6000 TL'ye yakın UC yatırdım ve çıkartamamıştım. Umarım şimdi çıkartırım. Lan buraya ne gelmiş bu arada? Ha, gümüş parçacığıymış. Hadi ver bakalım bize onu. Her izleyenler için, like atanlar için, emeğe saygı babında. Let's go bro. Araba ver.
Çok uğraştım yine çıkmayacak. Çok uğraştım yine çıkmayacak kanka. Yok. Para tuzağı. Uzak durun arkadaşlar. <laughs> Benim beklentilerimi karşılamadı bu sezon. Benim düşüncem bu. Sizlere açık görüşlülüğümü sunuyorum. Ama yeni sezonu niye çok sevdiğimi söyleyeyim açık ve net. Ben zaten o Royal Pass'taki mesela örnek veriyorum 5. kıyafet, yani 5. örnek veriyorum 20'de ya da 100. seviyede gelen kıyafeti kullanmıyorum. Çünkü herkes alabiliyor ve herkes de var. Herkes olan bir kıyafeti giymeyi sevmiyorum. Yani daha özel, daha zor kıyafetleri, daha nadir bulunan kıyafetleri giymeyi seviyorum. Ama 4-5 tane kıyafet veriyor. Hiç kıyafet olmayanlar alabilir. Haricinde yeni sezonu sevme sebebim yeni sezon demek yeni bir evet kariyer başlangıcı, Fatih Ligi'ne doğru muhteşem maçlar demek arkadaşlar. Bence gayet başarılı, bir o kadar da güzel bir video muydu? Bence siz izlediğiniz için gayet güzel bir videoydu. Evet bence öyle. Ama hani bence Royal Pass olarak düşünürsek çöp. Umarım daha güzel Royal Pass'lar gelir. Umarım daha güzel şeyler gelir. Umarım verdiğimiz paralara değecek şeyler gelir. Oyunda para yatırmamız bizi üf falan yapmıyor arkadaşlar. Hani oyunculuğumuzu geliştirmiyor. Ben buraya kıyafetimi çırılçıplak girsem de eğim konuşuyor. Hatta böyle kıyafetiniz olduğu zaman aslında daha da kötü. Adam beni vurduğu zaman direkt bitirmeye çalışıyor. Diyor ki bunda kıyafet var, para yatırmış ya da buz diyarı var, daha çok para yatırmış. Hemen yere düştüğü anda bitireyim derdine düşüyor. Velhasıl kelam çok uzattım lafı. Kendinize çok iyi bakın kankam. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.